Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Kadının kalbine bakmak. Hayat bir bakış görüş açısıdır. Sevgi gözlüğüyle, sevgi çerçevesiyle hayata baktığınız her andan ibarettir yaşam. Yaşam anın içinde saklıdır. Şunu unutmayın. Kadının kalbindeki o güzel baktığınız her andaki o mutluluğunuz, sevginiz öyle bir şekil alır ki yanınızdaki o güzel insan arkadaşınız olur, dostunuz olur, eşiniz olur. Sonuçta o da bir insan evladı. Sevgiye değerdir. Sevgiye değer verdiğiniz sürece, sevginizi canlı tuttuğunuz her anın içinde sevgi sizi öyle bir yere alır taşır ki her güzel insan kendini şanslı hisseder. Şans sizsiniz. Hayatın en güzel tarafı iki güzel insanın yüzündeki gülümsemeden ibarettir. Gülümseyen, mutluluğu huzura dönüştürülmüş, çok ama çok güzel, muhteşem bir dünya diliyorum. Nefes alan her güzel insana sevgiyle kalın.